Komutan Logar, hoş geldin.
Amir Toç'a saygılar Mulu.
Hoş geldin.
Yine bütün dünyayı toplamışsın. Yeterince kölen yok muydu Logar?
Senin yüzüne ne olmuş Rendroy?
Ne olmuş?
Onu diyorum işte, ne olmuş? <laughs> Amir Toç'a, müsaade ederseniz dünyadan getirdiğim bazı hediyeleri takdim etmek isterim. Kuna. Bu sizin efendim.
İzmit pişmaniye.
Buyurun. Mulu.
Her zamanki gibi çok naziksin Logar.
Umar, bu senin. Enverina, senin hediyeni gemide kaybetmişiz. Haberimiz yok. <laughs> Bu da senin Rendroy. Bereket getiriyormuş.
Çok incesin Logar. Yalnız bunu al. Bende doğuştan 3 tane var.
Bu arada kızınız Ceku karşılamaya gelmedi.
Evet, biraz rahatsız.
Öyle mi?
Gidelim.
Hocam saat kaç ya? Saat.